Müge Anlı'ya destek olmak için bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 13 Şubat Pazar günü Beylikbağı Ankara Caddesi'nde meydana gelen saldırıda yaşamını yitiren Emine Çöp ve Tuğçe Semiz cinayeti, Müge Anlı'yla Tatlı Sert programında ele alındı. Gebze'de 13 Şubat Pazar günü Beylikbağı Ankara Caddesi'nde meydana gelen silahlı saldırıda yaşamını yitiren Emine Çöp ve Tuğçe Semiz cinayeti Müge Anlı'nın sunduğu Müge Anlı'yla Tatlı Sert programında ele alındı. Emine Çöp'ün annesi Hava Çöp, öldürülen iki kızın kuzeni Yağmur Ellek ve bazı aile üyelerinin katıldığı bugünkü yayında Emine Çöp'ün ikinci bir hat ve telefonu olup olmadığı üzerinde duruldu. Programın sunucusu Müge Anlı, bugünkü programda, bu arabalar kiralanıyorsa bir iş için kiralandığını düşünüyorum. Ya bu arabalar fuhuş yapmak için ya da bu arabalar özellikle kiralanır ki, uyuşturucu alıp satılır. Kendi arabanla uyuşturucu satmaya çalışırsan polis sizi yakalar. 30 kurşunun bir anlamı olmalı, dedi. Bugünkü yayına ayrıca öldürülen Emine Çöp'ün kuzeni Zeynep Türker de katıldı. Zeynep Türker, Emine'nin arkadaşının odasında arama yaptığını öne sürdü. Kübra'nın bildiklerini anlatmasını istediğini söyleyen Zeynep Türker, programda şunları söyledi. Emine benim kuzenim. Cenazenin olduğu gün yemek dağıtımı yaparken, Emine'nin neyi varsa yoksa ben bilirim, dolabında şurada buradadır, dedi. Herkes Emine ablamın odasındayken bir süre sonra odadan dağıldılar. Ben o odada Kübra ve tanımadığım biriyleyken Kübra, bir çıksana, bir şey konuşacağız, diyerek beni çıkardı. Ben çıktıktan sonra oraları karıştırmış, hat aramış. Odadaki arkadaşa da, hattı buldum, telefonu bulamadım, demiş. Şimdi Kübra'nın arkasında durması lazım, onun buraya gelip aklamasını istiyorum. Yine Şükrü ve Serdar'ın da çıkmasını istiyorum. Bunlar da Emine'nin hiç mi hatırı yok? Herkesin üstündeki yükü atmasını istiyorum. Müge Anlı, biz Kocaeli'de birçok dosya işledik. Kocaeli halkı için susmadı, aradı, konuştu. Ama sizin olayınızda bir kişi olup da aramaz mı, aramadı. Çünkü herkes diyor ki, bu bir infazdı, bu işin arkasında mafyatik bir iş var. Biz de karışırsak biz de işin içerisine girmiş olacağız, diye düşünüyor, dedi. Öldürülen Emine Çöp'e para verdiğini ortaya çıkan Nedim Çon, ben bir yere kaçmıyorum. Para verdiğim yaptığım işten pişmanım, diyerek programdan ayrıldı.